Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, ben Seyit Ensar ve bugün Ark Survival'ın 7. bölümünde hepinize merhaba. Bugün arkadaşlar Yunus evcilleştireceğiz. Birazcık suyun içine dalacağım böyle. Yunus bulmam lazım. Benim etim vardı, ben niye bir daha et topladıysam. Şu an benim yakınlarımda Yunus yok. Hem de hiç yok. Biri gelsin beni buradan alsın da, hepsi çok uzakta. Arkadaşlar şurada balina var bakın. Bak tam şurada bak. Koskocaman balina var. Bunları evcilleştiremiyoruz arkadaşlar. Ya da evcilleştirebiliyoruz. Bilmiyorum şu an. Ama evcilleştiremiyoruz diye biliyorum. Bunları bir yere kapatıyoruz. Oyunda böyle etraf, bunun peşimize takıyoruz, böyle etrafını kapatıyoruz. Ondan sonra o bize sınırsız et sağlıyor. Balık eti sağlıyor ya da lezzetli et. Öyle yani. Ben ya sen çok yavaşsın, boş ver. Pelivanı sağ. Hem suyun üstünde de durmamız lazım. Sen niye yavaşladın lan bir anda? Ben şu üstümdekileri bırakayım da ondan sonra gideyim bari. At bunları bunları böyle. Bunları da at. Tamam. Pelivanı al gel bakalım. Şimdi bize Yunus lazım. K'ye basacağım, böyle alttan baka baka gideceğim. Şu balinayı daha net görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın tam şu alt kısımda. Sonra bir sürü megalodon var. Bize şu an Yunus lazım. Megalodonlar çok sıkıntı bizim için. Allah Allah, bu balina bu kadar yakına gelmiyordu halbuki. Daha geri gidelim. Şu scuba setini yaptık mı işimiz daha kolaylaşıyor. Aynen burada var bir tane. Şu tarafta. Tamam, ben ineyim bir. Ha, tarafsız. Şimdi bana bir tane Yunus çekmem lazım. Yunus'un teki bana doğru gelse yeterli bir tanesi. Sen beni takip ede dur. Zaten bir tane ana ben eğer yapsaydım keşke ya. Tamam, seni evcilleştirdim. Alfa Megalodon var bakın arkadaşlar. Bana vuruyor. Eşeğin teki bana vuruyor. Yok değildi benim. Benim Yunus öldü herhalde. Neyse bas gidelim. Ya da dur. Hazır ayağımıza Megalodon gelmişken ben şu Megalodon'u. Ana ölmemiş.
Yok, alfası geldi. Geç boşver. Ikaro hala öldü. Aynen öyle. Ana! Gel gel, takip et, takip et çabuk gel. Gel benim yanıma gel. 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 Bunun hasarı falan çok fazla. Hazır karaya vurmuşken ben bu Megalodon'u öldüreyim. Evet, Alfa Megalodon öldürdüm. Dur ben böyle bir SS alayım da ondan sonra. Dur dur 2 dakika oyunu ben ekran alıntı. Ayarlar, pencere yok. Ondan sonra ben bir SS alayım, ekran görüntüsü. Şimdi ondan sonra ekran görüntüsünü alıyoruz. Şuradan Alfa Megalodon diye böyle kaydettik, tamam mı? Evet. Aa, Megalodon kaçtı ya. Neyse. Öldürdük sayarım ben bunu. Ayarlar. Tam ekran yaptım. Kaydet, tamam. Neyse o zaman normalini öldürelim. Alfa gibi sayarız. Bakalım kaçıncı dakikadayız arkadaşlar. Neyse arkadaşlar videomuz. Evet arkadaşlar geri geldim. Şimdi biraz da kapıyı kapatıp böyle yapayım. Neyse arkadaşlar oyun açık unutmuşum, dışarı çık dedim 2 dakika. Ay, bu ne ya? Neyse arkadaşlar geri geldim. Şimdi ben şunun yerini yapayım, tamam. Ondan sonra öyle indireyim. Sen mi dur? Önce hemen sağla. Parlaklık çok fazla. Ya ben kendime demir set yapayım. Minecraft oynuyor sanki, demir set. At şunları. Metal zırh yapayım. Metal değil. Zırh, metal.
Evet. Hem bunlar yapıla dursun. Bize de şey lazım. Fabrikatör lazım. Fabrikatörle de önce silah yapacağım. Ondan sonra buradan bize bir sürü barut lazım. O yüzden odun toplayıp ateşe vereyim. Ateş seni çağırma. Al bakayım. Sen şimdi bunu yap. Hı. Ben bir sürü kamp ateşi yapayım da yakayım onları. Bizim çakmak taşımız eksik. En gereksiz şey şu an bende. Tamamdır. Burada bizim bir sürü bir şeyimiz var. Buraya at çakmak taşı, taş atalım. Tamam, bunları alalım şimdi. Bunları böyle at. Şunu at. Bunu böyle at. Bunun içinde odun yetmez ya, neyse kalsın. Yapılar, üretim, fabrikatörü yaptık. Evet, şimdi petrolleri atalım. Tamam. Ben niye daha önceden bunları buraya atmadım bilmiyorum. Fabrikatörü aldık. Şimdi bana güzel bir ev al. Evet, şu anda 7. bölümde ilk defa ilk evimizi yapacağız. Millet 3. 4. bölümden yapar. Ben 7. bölüme kadar bekledim. Niye malım ben? Ama öncelikle bize şey lazım. O Ankylosaurus'tan lazım. Ankylosaurus'u da evcilleştirmem lazım. Evi taştan yapmayı planlıyorum. Şu anda ilk defa taştan bir ev yapacağım. Arkta. Parlaklık niye bu kadar yüksek ya? Gökyüzü kalitesini kıs, çözünürlüğü şeyini kıs. Bakayım. Parlaklık hala çok fazla. Hepsini yüksek alalım, tamam mı? Epic de değil, yüksekte kalsın. Gölgeleri sadece düşür. Hareket bulanıklığını kapat.
Ha bak böyle daha iyi oldu. Az önce çok parlıyordu. Buradaki ağacı kim yaptı lan? Burada koskocaman ağaç vardı. Oyunda benden başka kimse de yok. Evet, başka ergen tepesi şu anlık gerek yok. Ya da gelmişken alsam. Ama önce Ankylo'yu evcilleştireyim. Ana Ankylo'yu biz taşıyabiliyor muyuz? Bir dakika, bunu taşıyabiliyor muyuz? Dayanıklılığım yok. Bir saniye. Şimdi bu dayanıklılık da olsun. Biz Ankylosaurus'u evcilleştirip 8 level. Siyah da rengi. Bizimki ne? Dişi. Bu ne? Erkek mi? Ne? Ne bu? Bu da dişi. Ama rengi güzelmiş. <clears throat> Zenci. Değil. Siyah. Oo, bir sürü çürümüş etimiz var. Bu ne? Karnı var burada. İki tane. İki tane var. Başka yuta yok burada. Bunu alıp taşıyabiliyoruz. Aynen öyle. Kaç level? Düşük level bir tane bulayım da bayıltmaya hiç uğraşmayayım öyle 2 saat. Burada dur. Bekle. Hem dayanıklılığımız toparlanır. 8 level. Şeyi kaç? Bu öteki de 8 level. Ben beyaz olanı alacağım. Ha bakayım bakayım. Hazır gelmişken. Taşıyamıyoruz. Dikenleri var ya üstünde. O yüzden taşıyamıyoruz. Tamam, o beyaz olanı alıp evin oraya kadar taşıyacağım. Eve yaklaştıracağım. Ondan sonra ona bir tane eğer yapacağım. Raptor da var bakın karnının arasından. Bana geliyorlar. <clears throat> Ben bu beyazı alıp kaçıyorum.
Tek pençesiyle bir tane tutuyor. Diğer pençesiyle bir tane daha tutsa ya nasıl bir saçmalıksa artık. Şu an bir tane pençesiyle bir hayvan taşıyor. Diğer pençesiyle ikinci bir hayvan taşısa. Büyük dediği zaten. Boynuzuna takmış pençesini taşıyor. Hadi ne bileyim Raptor maptor olsa iki aile taşısa neyse de bundan iki tane niye taşıyor? Mesela Dodo'yu 3 tane Dodo taşıyabilir. Bir tanesini de ağzında götürür. 3 Dodo taşır. Ama yapamıyor nasıl bir şeyse. Tamam, şunun tepesine çıkıp bunu bayıltalım. Şöyle Bronto'nun burada inelim. Tamam. Bayıltmaya başlayalım. Bunu ters çeviremiyoruz ya. Pasif al. Bayıldım mı? Yok, bayılmamış. Pasifi bir tarafsız aldım. Ya bize bir şey saldırırsa hemen gelsin saldırsın. Her yerinde kabuk var ya bunun. Bunu bayıltması çok sıkıntı ya. Ve de şu sırtındaki kabuk en sıkıntısı. 8 lira bayağı bir ok geliyor. Değişik değişik her yerden sıkıyorum. Açık olan ne var ne yeri varsa oradan sıkıyorum. Bir türlü bayılmadı ama. Kaç tane ok yediğinden bayıl yeter, öleceğim. Bu otçul ama bir türlü bayılmadı. Bayılman lazım artık. Bahaneyle bayıltıcı oklarımı da harcıyorum. Pasif evcilleşmiyor arkadaşlar. Bunu bilelim yani. Gidip E'ye basıp yemek yedirmiyoruz. Müzik arttı bir an, bir şey saldırıyormuş gibi. Bayılacağım mı artık? Ana büyüteç yapıp aslında bakabilir de ne kadar dayanıklı falan var diye. Evet, eğim geliştiriyor şu anda.
Kabuğuna vursam bile şimdiye kadar bayılması lazım. Bu kaç tane okumu yedi. Ölecek şu an, çok az kaldı. Ya bayıldı bayılacak ya da ölecek. Normal ok değil, bayıltıcı ok sıkıyorum. Kaç çeşit şeydi. Ayağının içine alalım şu anda. Pasif mi evcilleşiyor? Bu ölürse ötekine bakacağım. Pasif mi evcilleşiyor? Heh, bayıldı. Cana bak ya. 73 canı kaldı. Tamam. Şimdi benim birazcık ok toplamam lazım. Tamam, bence bu kadar yeterli. Şimdi şu Bronto'nun yumurtasını çalıp Bronto'yu aşağı doğru atmanın zamanı geldi. Ya bakayım şimdi sen aşağı geleceksin, tamam mı? Buradaki balıkların piranalara falan yemek olacaksın. Megalodon var orada. Gel bakayım ha. Gel gel gel. Ya atla aşağı. Tamam, daha yukarı çıkamazsın. Tamam, sen orada aşağıda millete karnını doyursan millet. Ana evcilleşmiş. Ben de bekliyorum hala. Tamam, şimdi bunu ayağımıza alalım. Ondan sonra gidelim oraya. Geliyor mu hala bu bana? Evet, bana geliyor ama birazdan bırakır. Eve yaklaşınca bırakır, korkar gider. Ne bunun ismi? Do E D. Heh. Demirci de üretiliyor. Tamam, ben bunu üreteyim. Bununla bayağı bir taş toplamamız lazım. Demirci de üretilmiyor mu lan? He. Taş eksiğimiz var. Her zaman var o taş eksiği. Zaten bunu taş toplamak için evcilleştiriyorum ya, bir de taş istiyorum.
<coughs> Bu yapıda dursun. Bu neymiş lan? Dudut. Bundan yapayım mı lan? Ne işe yaradığını bilmiyorum. Loa dut. Ben bunu merak ettim ve yapasım geldi. Burada değildir bu, burada da. Ha, Genesis 2. Aynen Genesis 2 içinmiş. Bir Score şurada öğrenelim. Ya benim onu öğrenmem için Genesis, ya oyunu bitirmem lazım benim bunları öğrenmem için. Oyunu bitireyim, ondan sonra öğrenebilirim bazı şeyleri. Şimdi benim buna ağırlık ver. Bir turda dayanıklılık ver. Böyle yaptığımız zaman şey oluyor. Hayvan bizi içine alıyor ve güvende oluyoruz. Oha, sadece taş topluyor. 900 kaç bilmiyorum kaç. Tamam, biz buna full ağırlık vereceğiz çünkü taş topluyor. Saman topluyor, bir de taş topluyor. Ben odunla saman ihtiyacım yok. Aç şunları. Boş yere ağırlık yapmaz. Tamam. C özelliği var mı? 14 level daha atladı. Bir rahat oturamadım şu koltukta. Bu bölümde bayağı bir taş toplayacağız. Çünkü taştan ev yapacağım.
Ana aslında terzi de evcilleştirebiliriz. Terzi evcilleştirirsek çünkü o işimize gelir. Terzi de lif mif de topluyor. Bize ya Moskop ya da şey lazım. Terzi. Moskop aslında dandik oldu artık benim için ya. Ben terzi evcilleştireyim. O yüzden bizim boş kozaya ihtiyacımız var. Eğer yakınlarda bir yerde terzi yoksa benim buraya getirebileceğim. Ha, yorulmuş. Evet, bu kadar taş. <clears throat> Bu taş yapı yapacağım. Taş. Taş tavan taş. Evet, taş taş ne varsa taş. Bunlar bir işime yaramayacak ama sadece yapıyorum. Ve bayağı büyük bir şey, iki katlı yapacağım hatta. Üst katta sandıklar falan, alt katta da şeyler olacak. Ya, yapım eşyaları falan fistan olacak. Tamam. 4 level daha geldi. Güzel, şimdi bu kadarı yeterli. Biz de level atlamışız. Bir levelde biz atlamışız. Biz kendimize bir oksijen verelim. Çünkü bu bölümden sonra suya gideceğiz. Ana bak kendisi devam ediyor. Bak bu güzel. Bırakalım böyle devam etsin ha. Boşver, bir şey yapmamıza gerek yok. Bak güzelmiş, hiçbir şey yapmıyorum şu an. Kendisi klavye bile dokunmuyor. Yorulduğu için durdu şu anda. Hayvanın ağırlığı var da bizim yok. Dur hatta evi yapmaya başlayalım. Evi nereye yapalım? Evet direkt bunun yanına yapalım zaten, bunu ben yapacağım. Direkt onu ben alayım. Bu yuvarlanırken dönmesi çok sıkıntı oluyor.
Taş, taş, taş. Ha. Odun, saman, taş. Bize odun lazım. İki tane ne ya? İki tane, iki tane üreteyim. Doğru, odunumuz yok mu? Tamam, 600. Tamam işte ya, topladık. Bir tane atalım çünkü çok ağır. Niye yemek sesi geliyor lan? 3 tane yaptık şimdi, 3 6 6 4 4 yapayım. 4 4 4 4 kere 4 16. 3 tane var şu an. Tamam mı? Matematiğim yok ki. 3 tane var. 16'dan 3 çıktı. Kaç kaldı? 13 tane. 10 tane yapabiliyoruz. O zaman kaç tane daha yapacağız? 3 tane daha yapacağız. Bu kadar. Taş çit taşıyıcıyı ben ne yaptım ya? Çift kapı yapacağım aynen burada. Çift kapı. Hı. Dur, bunu bir üretsin ondan sonra. Bu bölümde ev yapacağız. Ama yok, öteki bölüme ayırayım çünkü bu bölümde bunu evcilleştirdim. Ev yapma işini öteki bölüme ayırayım. Aynen öyle. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Zaten 21 dakika oldu. Beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.